Sana Adana depremini de anlatayım, 98'leri. Bazı kelimeleri karıştırırsam çelişki zannetme. Çünkü rahatsızım. Rahmet kesildikçe hızlı bir şekilde biz de eriyip yok oluyoruz. Hatta bir yılda bütün dişlerim döküldü. Yatamıyorum, saat şu an 4:25 geçiyor. Eskiden beri günde bir saat uyku ancak uyuyabilirdim. Rahatsız olduğum günler hariç. Sigaram, çayım oldu mu yetiyor bana. Fazlası sizin olsun. Adana depremini anlatayım. Ondan öncesi <clears throat> bu olayları herkes biliyor. Sadece hafızaları hatırlatmaya çalışıyorum. <clears throat> Neyse, Adana bölgesinde PKK'yı üstüme saldırar. İşte o gün annem, yani 3 militan gelmişti Diyarbakır'da, öldüreceklerdi. Bir gün baktım annem dedi ki ne, oğlum dedi, beni evime kilitledi. Ne yapıyorsun ana dedim. Ya dedi seni öldürecekmiş PKK dedi. Acı olan bir şey var. O gün bizimkinlere haber veren çocuktan hala haber alınamıyor. 92 miydi? 93'tü. Bu Siirt Tilo şeyleri gönderiyordu o zaman. Ana dedim geç kaldın. Niye dedi. Dedim ya Cenab-ı Allah onların icabına baktı. İkisi deli oldu. Birini de tutuklayıp cezaevine attılar. Olayı örtbas ettiler. Sonra işte Tekir'deyken dediler ya PKK icabına bakamadı Hizbullahçılar. Bunlar hep sizinkiler hep bildikleri şeyler. Belki benlikleri akıllarını aldı veya biliyorlar da unuttular veya biliyorlar da konuşamıyorlar. Bilmiyorum neden olduğunu. Neyse o dönemde kimse yoktu. Yapayalnızdım, hastaydım mescitte. Geliyorlardı. Annen de biliyor, sırtımın geldiği halılar yanıyordu o dönemde. 98'de yani sırtım yatıyordum, halı yanıyordu. Sırtımın geldiği halılar, hatta herkes biliyor onu. Hatta annen yıkadıydı o halıyı bir gün. Yanlış değilse. Ondan sonra geliyorlar, geliyorlar, bina komple kayboluyordu gözlerinin önünden. Geri çekiliyorlardı. İşte bu alim şeyhler diyordu ya diyor o büyücü diyorlardı. İşte benden için onu öldürmek cennet vacip diyorlardı. <laughs> Yani o kişiye kim öldürürse cennete direkt girecek diyor. Sonra işte bir gün Kamil Usta geldi. Niye geldin Kamil dedim. Bilmiyorum usta dedi, iyileştin diye geldim dedi. Ağırlık olduğu zaman emin insanlar olmuyordu. İşte Adana'dan iki tane adam geldi.
Biri sakallı, biri sakalsız. Ben sakalsızdım, Kamil de sakallıydı. Gelen Hizbullahçılar da işte tetikçiler de biri sakallı, biri sakalsız. Kamil çabuk buradan çıkalım. Niye dedi? Ölümüne neden olacak. Bahattin diye bir çırağımız vardı o dönemde 98'de. Bahattin dedim gelecekler korkma. Ya Rabbim her şey senin emrinle izninle de kaçıp giderler. Küçücük çocuğa silah çekmişler 98'lerde. Düşünün bu zalimler neler yapıyordu. Sonra emin insanlar yoktu. Ormanın derinliklerine gittim. 3 ay kalmak zorunda kaldım. Üstümüze bedel yüklendiğinde insanlar alıp kendini yok edemesinler diye. Şimdi bir çember içine almışlar. Herkes kendini yok etmek için seferber olmuş. İşte o esnada işte bir lokma ekmek için Kamil gitme de dedim daha sonra. Dedi yurt dışından bir iş teklifi gelmiş dedi. Beni yapayalnız bıraktı gitti. Bir lokma ekmek. Yani düşün param bitmişti. Enes Emlak diye biri vardı Tekir'de. Annengil tanır. Şıklı köyünde. Orada düştüm bayıldım, adam benden alay etti. Koskoca Almasoğlu bir hidroforu yapamadı dedi. Bayıldım yani, perde perde vuruyordu. Hani bir duvarı bir şey aşarsa sizi bulur. Şimdi duvar yok, her şey sizi bulacak, haberiniz de yok. Dedim ya 3 gün sonra ortalık alt üst olduğu zaman şu an nefsinden emin olduğun gibi konuşabilecek mi? Neyse ha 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 dedi. Hayırdır kamyon mu devrilecek dedi. Bir gün sorabilirsin. Hatta bilenler de var bu meseleyi Tekir'de. Üçüncü günü gittim. Bürosunda oturdum. Gelecek yani. Nefsin perdeleri içinde azap melekleri geliyor. Yeryüzünü bir yoklayacak. Neyse oturdum, adama selam bile vermedim. Adam bir tedirgin oldu. Ya dedi bu gülerdi, konuşurdu, selam verirdi. Oturdum adamın yüzüne bakıyorum. Sonra bir uğultu gelirdi o zaman, o depremi bilenler bir vuuu diye bir yokluyordu azap melekleri yeryüzünü. Bunu bilenler bilerek yapıyordu insanlığı yok etmek için. Sonra bir baktım bir uğultu geldi. Enes Emlak tüyleri tiken tiken oldu. Sonra bir baktım binası sallandı. <laughs> Üçüncü katta emlak bürosu vardı. Sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Kaçtı kahkaha atan adam. Neyse patır kütür binadan aşağı kendini <laughs> indi. Bereket versin, bir yerine bir şey olmadı. Ezanı Muhammedi okunuyor. Ondan sonra Baktım yukarı geldi. Almasoğlu, Almasoğlu, Almasoğlu niye böyle bir şey olacağını söylemedin dedi. Dedim ben her daim için doğruyu söylüyorum da çocukluğumdan beri yalancılar doğru söyleyenlere inanmazmış dedim. Sonra işte Adana'da o deprem başladı. Bütün dünyayı sardı. Kamil ilk deprem olduğunda ilk arayan kendisiydi. Usta usta paraya ihtiyacın var mı dedi. Yok dedim, o gün bana bir lokma ekmek ihtiyacım vardı, orayı bekleyecektin dedi. Analar karnında çocuğu düşürdü, evler, barklar yıkıldı, dünyaya ekonomik kriz sardı. Biz bu vebali ahirette nasıl ödeyeceğiz dedim. Senin de paranı da diyeceğim, günah, küfür günah ama bazen insan yapmamak için zor tutuyor kendini. Bayağı bir tahribat olmuştu. Perde perde vuruyordu. Durdurmak gerekiyordu. Set yoktu. İnsanlar manevi ilmi yoktu. Gizlenen hakikatten dolayı bütün insanlığın hakları yenmişti. Ondan sonra bizim Veysel Hoca var. Annen baban rahmetli iyi tanır. İmam Hatip mezunuydu. Buraya çok gülersin. Yani ahir zaman diyorlar ya. Bir gün hoca niyetini düzeltmişti, cami hocası. Namaza gittik. Çıkışta Veysel Hoca dedi ya komşuyuz dedi. Sen burada bekarsın dedi. İş yerinde kalıyorsun dedi. Yenge dedi, yengen dedi güzel çorba yapmış, hadi gidelim dedi. Olur dedim. Gittik. Neyse çorbayı önüme kattı hanımı. İlk defa görüyoruz birbirimizi, tanımıyoruz. Dedim ki ne dedim. Hocam dedim, Allah rızası için bu çorbayı verdiniz ya. He dedi. Akşam dedim dara düştüğümde sizi uyandırırım. Allah rızası için 2 rekat namaz kılın. Dua edin. Zorlanırsam dedim, manen yani zorlanırsam gece uyandırır sizi dedim. 2 rekat namaz kılın dedim. Veysel Hoca hanımına baktı, o ona baktı. Bunlar hep tarikatlı cemaat ehli olan insanlara. Hem İmam Hatip mezunu hem de öğretmenlik yapıyor. Karı koca emekli olmuştu. Hanımı hemşireydi, kendisi öğretmen. Neyse ikisi birbirine baktı. Dedi herhalde bu çocuk biraz deli gözüyle baktı o an. Dedi bizi nasıl uyandıracaksın dedi. Sorun değil dedim. Evinizi biraz sallarız dedim. Uyanırsınız, abdest alır, 2 rekat namaz kılarsınız. Hanımı da Veysel Hoca da diyor. Tamam diyor, bu adam tam deli diyor. Koskoca evi nasıl sallayacak gece vakti gibisine.
Olacak ya o gecede dara düştüm. Gece saat 2:30 sularında dara düştüm. Hatmede kimse yok. Birileri kalkıp Allah rızası için namaz kılacak, dua edecek ki destek gelsin. O esnada Veysel Hoca geldi, Allah rızası için bir çorba verdiler bilmeyerek. Bunların evi bir sallandı. Neyse hanımı dedi ki ne Veysel Hoca'ya evde. Veysel, Veysel, Veysel diyor. Bu çocuk kimdi diyor. Bizim eve gel diyor. Hakikaten diyor bizim ev sallanıyor diyor. Neyse Veysel Hoca diyor vallahi ben de bilmiyorum. Cin midir, peri midir, melek midir diyor. İkisi karı koca birbirine sarılıyorlar gece vakti. Ya kalkıp abdest alacaklardı, söz vermişlerdi. Neyse bunlar kalkmıyor, birbirine sarılıyorlar. Ev bir sallanıyor. Ne bardak ne tencere kalıyor şakır şakır. Veysel, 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 Veysel. Kadın öyle konuşurdu. Bir daha bu çocuk eve gelmesin. Bu çocuk bir daha eve gelmesin. Neyse Veysel Hoca da ikisi de ödü patlıyor. Biri İmam Hatip mezunu. İkisi de tarikatlı, mübarek insanlar gibi görünüyor. Neyse sabah oldu. İş yerine Veysel Hoca bir hışımla geldi. O esnada da toptancı gelmiş malzeme alıyor. Kamil Usta orada, bizimkinler orada. Bizimkinler hep biliyor da bilmeyenlerin yanında bir şey söyleyemiyorduk. Babam bile derdim başkalarının yanında fazla konuşma bize deli derler derdim. Bir müddet sonra kendilerinin deli olduğu ortaya çıkıyor. Neyse Veysel Hoca bir hışımla geldi. Sen bizden ne istiyorsun? Sen bizden ne istiyorsun? Gece yarısı bizim evi nasıl sallıyorsun? Şimdi Veysel Hoca ile hanımı nasıl ki beni deli olarak gördüler. Bu sefer onun söylediklerinin yanında toptancı da onu deli olarak gördü. Çünkü inanmak imkansız. Ben de toptancıya elimle işaret ettim. Ya dedim bu buranın delisidir, idare et dedim. Gelir gider, konuşur gider. Allah yardım etsin, kafayı bozmuş herhalde dedim. Yazık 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 dedi. Ne kadar da pırıl pırıl bir insan dedi. Amca Allah yardımcın olsun <laughs> dedi. Deli yerine kattı. Tüh dedi, siz insanı deli bile yaparsınız dedi. Çekti gitti bir hışımla. Sonra Veysel Hoca ile Cahit Hoca samimiydi, bizim evin sahibi. Gitti şeye söyledi. Cahit Hoca'ya. Hocam ne? Bak o çocuk diyor aşağıda diyor o adam diyor bir şeyler yapıyor diyor. Senin binayı başına yıkacak. Nasıl olur diyor. Vallahi diyor gece diyor yengene sor diyor ödümüz patladı. Bizim evi de salladı diyor. <laughs> Senin evi sallıyor diyor, binayı başına yıkacak. Cahit Hoca da o da tarikatlı. O da beş vakit namaz kılıyor, hatmelere gidiyor. Haydi dünya sevgisi var ya. Bir baktım elini arkaya katmış mescitte. Tavana bakıyor, kirişlere bakıyor mescidin içinde. Sen burada ne yapıyorsun diyor. Dedim garip bir adamsın işte, termosifon, elektrik şu bu işi yapıyor dedim. Burada ne yapıyorsun? Ya dedim sen de namazda abdestlisin. Beş vakit namazını camide kılıyorsun. Bura mescitte namaz kılıyorum. Başka ne yapacağım dedim. Yok dedi, sen burada bir şeyler karıştırıyorsun. Bak dedi bu kirişler Çatlamış, bura çatlamış. Sen burada bir şeyler yapıyorsun dedi. Binayı başımıza yıkacaksın dedi. Ya sabır ya Allah. Cahit Hoca bak nereden nereye gidiyor. Cahillere bir şey öğretmeyin diyor ama etrafımızda salih Müslümanlar yoktu ki. Hocam dedim yani bir tuhafsın dedim. Burası Pınar değil miydi? He, Pınar'ın üzerine bu binayı yaptınız. Usta da sağlam yapmadı. Deprem oldu. Her taraf çatladı. Senin binan da biraz çatlamış. Bana ne ya dedim. <laughs> Böyle Allah Allah dedi. Çekti gitti. Cahit Hoca. Neyse gitti üzerine bizim abdest alıyorduk aşağıda. Gitti arka tarafta motorun suyunu kes. Kesti, merdivenden düştü. Kolu omuzu haşat oldu adam. Ondan sonra da zaten düzen tutmadı. Veysel Hoca'nın kazına geldi. Sonra bayağı bir zaman geçti. Veysel Hoca biraz kendine geliyor. Hanım diyor bu normal bir mesele değil. Bak Adana depremi oluyor. Bu adam diyor biz Allah rızası için set oluşturmaya çalışıyor. Setimizi oluşturmaya o gün oluşturmaya çalışıyor. O gün Allah rızası için kalkın abdest alın, namaz kılın, dua edin. Cenab-ı Allah'la sizin aranızda perdeler kalkıyor. Ne isterseniz Cenab-ı Allah direkt kabul ediyor. Hakikaten Veysel diyor, hele git bu meseleyi bir öğren diyor. Neyse Veysel Hoca geliyor, bizim Kamil de deli dolu ya. Ya Kamil Usta diyor, o neydi diyor ya diyor, o deprem zamanı Mustafa Usta dedi evinize sallarız uyanırsınız. Böyle böyle ben deli yerine sana anlatma demedim he. Tamam diyor bir hata yaptım da o neyin nesiydi diyor. Ya diyor o an o adam dara düşmüş, Allah rızası için setini oluşturuyor, insanlık bedel ödemesin diye. O esnada siz Allah rızası için çorba vermişsiniz, o da size güvenmiş. Kalkın namaz kılın demiş. O an kılsaydık ne olurdu Veysel, Kamil Usta? O an Cenab-ı Allah'la sizin aranızda direkt perdeler kalkıyor. Ne dilerseniz dileyin Cenab-ı Allah direkt kabul ediyor. Allah Allah diyor. Bütün herkesin hayali bizim kapıya mı geldi? He diyor. O zaman diyor tamam diyor. Bir baktım Veysel Hoca ya Mustafa Usta ne? Yengen aynı çorbadan yapsın. Bizim eve bir gün gel çorba iç. Dedim Veysel Hoca geçti borun pazarı süreç yeniydi ya. O anda. Yani öyle şeyler yaşadık ki bunlar hepsi niyetini bozdu. Mehmet bizi ölüme mahkum etti. Gerçek dostlarına düşman, düşmanlarına dost oldu. Kafir münafıklar ne yaparlar? Allah yolunda hizmet edenlerin yolunu keser. Halka kötülerler. Müslümanlar da ölümüne Cenab-ı Allah'ın hikmetinin gördüğü yerlere maddi manevi destek verdikçe o toplum, cemiyet güçlenir. Yok olmaz, ebediyen var olur. Bu kafir ve münafıklar bizi kötülerken ne yazık ki hakkını savunduğumuz insanlar bunlardan daha zalim çıktı. Herkes bizi ölüme mahkum etti. En dar zamanda Allah rızası için yaptığımız yerleri hep bu millete dağıttırdılar. Düşün. Neye benziyor biliyor musun? Sahabe-i kiram, Mekke müşrikleri Peygamber Aleyhisselam emin bir insan olduğunu biliyor.
Gelirleri, rantları, zevki sefaları, sapıkları bitmesin diye Peygamber Aleyhisselam kötüleyip öldürmek istedikleri zaman sahabe-i kiramın da 3 kuruş menfaat için Mekke müşrikleriyle bir olması gibi bu asır. Düşün, o kadar ağır bir asır. Peki Mekke müşrikleri Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı kötülediğinde sahabe-i kiram da 3 kuruş menfaat için onlara destek verip Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı katletmeye kalksalardı ne olurdu hiç düşündün mü? Şimdikiler onu yapıyor işte. Herkes her şeyi çok iyi biliyor. En dar zamanda can canı tanır. Annen rahmetli Fadime nenenin vefatını biliyor. O kadıncağız 9 ay karnında taşıdığı çocuklarını tanımadı. Ahirete intikal edeceği zaman beni gördü, 3 gün zekarette kalacaktı. O meseleyi sorun, anlatırlar size. Çünkü o kadar şey yaşadık. Oğlum sen mi geldin dedi. Ben geldim dedim. Cenab-ı Allah'ın emriyle emanetin emin yerde, emin ellerde gidebilirsin dedim. Rahmetli Hakk'ın rahmetine kavuştu. En dar zamanda can canı tanır. Peki en dar zamanda can canı tanıyabilmek için insanın kendi canına sahip çıkması gerekiyor. Peki kendi canını insanlık dışı bir vahşetle yok ettiyse o zaman o insanlar en dar zamanda feci bir şekilde can verir. Ben kendi babama bile yardım edemedim. Sadece yıllar önce yaptığım bir medresede okuyan bir hocaya 3 defa hatim indirdim. Dedim ya imanı kurtarsın. İlahi huzurda nasıl olsa bir ağır bir hesabı var. Ona biz karışamıyoruz. Çünkü niye? Halka kötülerken o kadar insanın vebalini alıp kafirlerle işbirliği yaparken karışamıyorsun. Çünkü Cenab-ı Allah'ın bir ismi hak. Bunları da atıyorum çünkü bizim yarına garantimiz yok. Bizim işimizi bitirdiler. Hepinizin işini bitirebilmek için. Aslında siz <laughs> hepiniz kendi işinizi bitirdiniz. Bize verilen manevi zenginlik, inan zerresini dünyaya kullanırsan dünyanın bütününü satın alırsın. Biz neyi terk ettiysek yıllarca ona satıldık. Bunlar da hep Tekir'de yaşadığımız kısa, yani bütünü değil, kısa her günümüz bir olayla geçti. Her günümüz. Çok mu kâr ettiler? Bizi kötülük yapanlar, bizim ahımızı alanlar, bizim hakkımızı yiyenlerin hiçbiri iflah olmadı tarih boyunca. Çoğu da feci bir şekilde can verdi. Biz o insanlara acıdığımız için yıllarca sustuk ama şimdiki suskunluğumuz bu ülkenin haricinde bütün insanlığın yok oluşuna neden olacak. Nasıl ki Tekir'de manen Manevi o set açıldı. Cenab-ı Allah'ın emriyle kapattık. Her seferinde kapattık. Son manevi seti 2019 3 Ocak'ta açtılar. Çıkan hak ve hakikatle birlikte manevi set kapanacak. Aksi takdirde bütün insanlık yok olmaya devam edecek. Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelmeyecek diye feryadı figan ediyoruz. Yani sizin anlayacağınız biz ahirete gitmeye gideceğiz de en azından siz arkamızdan <laughs> gelmeyin, toplu bir şekilde hayat devam etsin kıyamete kadar.